Özbekistanlıların Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı var mı abi?
Şimdi bak, şahsım için konuşuyorum. Bana göre bir Özbekistanlı bir Suriyeli'den daha iyidir. Çünkü benim kanımı taşıyor. Bir yerde iki kelime beraber anlatabiliriz birbirimize. Ama bu insanlar olmasa Özbek daha iyi yani. Benim şahsım fikrim bu.
İster miydin abi onlarla birlikte olmayı, bütün e, devletlerin, Türk devletlerin birleşmesini?
Zaten bir şekilde bir gün evvel Allah'ın izniyle dünyadaki tüm Türkler bir araya geleceğiz. Ama ne zaman? Yani buna ne diyorlar biz? Turan diyoruz. Tabii ki onların hepsi bizim canımız. Hiç olmazsa aynı kanı taşıyoruz.
Son olarak ne mesaj iletmek istersin abi bu Türk kardeşlerimize?
Şimdi
İzleyecekler seni yani.
İzleyecekler beni. Diyorum ki Allah Türk'ü korusun.
Amin.
Nerede Türk varsa hepsi benim başımın üstüne, hepsine selamlarımı iletiyorum. Tüm Türklere, dünya Türkleri.
Çok teşekkür ederiz abi. Bildiğiniz Türk devletlerini sayabilir misiniz?
Türk devletleri. Benim bildiğim bir Türk devleti var, o Türkiye Cumhuriyeti. Başka devlet tanımam.
Azerbaycan, Özbekistan.
Azerbaycan kardeş devlet. Onlar kardeş devlet.
Onlar da Türk devleti.
Tamam olabilir ama benim için benim vatanım önce gelir. Teşekkür ederim.
Yani
Hepsi bizim ama öncelik Türkiye.
Özbekistan da bir Türk devleti. Türkiye'de yaşamalarında sizin için bir sıkıntı olabilir mi? Mahsuru olabilir mi?
Bence olamaz. Neden olsun ki?
Yani rahatça gelip burada yaşamalarını ister miydiniz?
Yani açıkçası istemezdim de bir yönden. Yani <chuckles> bilmem.
Neden?
<chuckles>
Abi ben soruyu bana sorun. Ben güzel cevap vereyim.
Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel.
Gel bakalım.
Bir daha sorun.
Tamam sorayım. Biliyor musun sen Özbekistan'ı?
Biliyorum.
Anlat bakalım, nasıl biliyorsun?
Şimdi oranın insanlarıyla buranın insanları aynı. Oradaki yani ayrımcılık yapmayalım. Çünkü buradaki insan da insan, oradaki insan da insan. İkisini de eşit tutuyorum ben.
Peki seviyor musun Türk devletlerini?
Evet.
Suriyelileri ister misin?
İsterim, niye istemeyeyim ki? Onlar da insan. Bana ve ülkeye bir zararları olduğunu düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederiz sana küçük hanım.
Rica ederim.
Nasıl bilirsin Özbekistan'ı?
İyi biliriz.
Türk devleti olduğunu biliyorsun.
Biliyorum evet.
Peki bildiğin Türk devletlerini sayabilir misin?
Sayarım. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan. Ee, bir de bu şeyde var. Çin'de olan var. İsmi ne Demirel?
Genel olarak biliyorsunuz. Peki şöyle bir sorum olacak. Bu saydığınız ülkelerin vatandaşlarının Türkiye'de yaşamasında sizin için bir sıkıntı var mı?
Bence yok. Soydaşlar.
Suriyelilerin var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, bu konuda yorum yapamam ben.
Toprak bizim toprak ama Suriyeliler yaşıyor.
Ablacığım isim ne?
Benim isim Gönül.
Özbekistan'ı bilir misin?
Yok, orayı tanımıyorum.
Azerbaycan?
Ya Azerbaycan benim tarafım ama pek bilmiyorum öyle.
Türk devletleri bunlar.
Tabii Türk devleti.
Şimdi şöyle soracağım anneciğim. Bu Türk devletlerinin, Özbekistan gibi Türk devletlerinin vatandaşları Türkiye'ye gelse senin için sıkıntı olur mu?
E, olur tabii olur ama şey yine vatandaş ölmesin gelsin, ne yapalım? Tabii sıkıntımız vardır. Bak çoluğumuz çocuğumuz çoğu işsiz. İşsiz dolanıyorlar.
Ama Suriyeli'yi istemem diyorsun.
İşte biz e, Suriye haca gittik. Suriyeliler e, vallahi bizi lağbaya koymadı. Dedi keseriz sizi. Ya biz de burada saklıyoruz.
Bildiğin Türk devletlerini sayabilir misin abi?
Çok var Türk devletleri.
Mesela?
Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan, ondan sonra gel bu taraflara Kırgızistan, gene nereler diyeyim sana, Özbekistan.
Yine maşallah biliyorsun abi. Özbekistan'ı nasıl bilirsin?
İyi, iyi ama şimdi seksen dokuzun savaşlarına bakacak olursan o acıdan kötü.
Neden abi?
Çünkü bizim Ahıska Türklerinden onlar kavga yaptılar.
Kavgadan dolayı kötü diyorsun.
Tabii.
Peki abi, Özbekistanlıların e, Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı var mı?
Yok. Benim için hiç sıkıntı yok. Bu bayrağın altında yaşayanlar hepsi bir Müslümandır. Yaşamaya da hakkı var. Türk
Suriye'nin var mı abi?
Suriye'nin de o da Müslüman sonuçta ama nasıl diyeyim sana? Yoktur.
Özbekistanlıyı tercih ederiz diyorsun abi.
He, Özbekistan'ı tercih ederim.
Peki onlara ne mesaj iletmek istersin son olarak abi?
Çünkü son olarak onların gençleri buraya geliyorlar. Vatanını bırakıyorlar. Orada bizimkiler, bizim askerler gidip şehit oluyor. Onlar geliyor buraya denizde plaja gidiyor, keyif ediyorlar. Diyorlar ki bizim yerimize Türk askerleri savaşıyor. Onlar şimdi şeylik mi? Vatan koruyan insan mı onlar? Yok. Vatan haini.
Ama Türk böyle bir şey yapmaz.
Türk böyle yapmaz. Türk canını kanını verir.
Son olarak Türk kardeşlerimize ne mesaj iletmek istersin abi?
Nasıl yani?
Özbekistan'a, Azerbaycan'a şu an seni izleyecekler çünkü. Onlara ne söylemek istersin?
Hepsine çoklu çoklu selamlar söylerim Türkiye'den. Ben kendim de Ahıska Türk'üyüm Azerbaycan'dan. Çoklu çoklu selam selam şey iletirim. Bu bayramda, bu Kurban Bayramı'nda bütün şehitlerimize hepsine Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.
İsmim Necdet Yakut.
Necdet abi, Özbekistan hakkında ne biliyorsun?
Özbekistan kardeş ülkedir. Soydaş ülkedir. Sevdiğim insanlardır. Kırgızistan'ı öyle, Türkmenistan'ı öyle, Azerbaycan'ı öyle. Ee, canı gönülden e, bütün sınırların kalkıp tek devlet haline gelmesini arzu ediyorum.
E, tabii zaman gösterir. İnşallah hayalimiz gerçekleşir. Biz görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum ama e, dilerim çocuklarımız görür bunu.
Bu Türk kardeşlerimize ne mesaj iletmek istersin?
Sözüme e, son vermeden Türkiye Cumhuriyetlerdeki bütün kardeşlerimizin e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Dilerim daha nice güzel bayramlara ulaşmayı Allah nasip etsin inşallah.
Türkiye'de bu vatandaşların, Özbekistanlıların, Azerbaycanlıların, Kırgızistanlıların yaşamasında sizin için bir sakınca var mı?
Hı hı. Hayır. Neden olsun ki? Hiçbir sakınca yok yani. Biz Onların yani aslında onların da yok da işte bazı şeyler kısıtlandı ya Türkiye'ye gelince onlar.
Suriyelilerin var mı?
Hani bir yandan hak veriyorum, bir yandan vermiyorum. İşte eee, bizden alınıp onlara gidiyor. İşte bazı yönlerden kızıyorum, bazı yönlerden de hani isteyerek onlar da gelmedi buraya da. Yani çocukları falan görüyorum, perperişan geziyorlar, bilmiyorum. O şekilde kendilerini mi gösteriyorlar artık? Dün mesela bayağı gördüm. Bu Nilüfer metro istasyonunda inmiştim. Ayaklarında çıplak ayakkabı yok. Üzüldüm yani öyle görünce. Bilmiyorum yani. İnşallah düzelirler yani, giderler ülkelerine.
İnşallah.
Ne diyeyim yani?
Son bir...
Çünkü bayağı e, onlar buraya gelince Türkiye'nin hali de kötü oldu. Kiralar arttı, ev fiyatları arttı. Her şey arttı.
Ama Türk devletleri gelse bir sıkıntı olmaz.
Ya onlar gelse zaten herhalde çalışırlar ederler. Bunları biz hani maaş falan bağlandı ya. O yüzden diyorum yani.
Son bir sorum olacak. Bu, bu Türk kardeşlerimize, Türk devletlerine ne mesaj yollamak istersiniz?
Bir mesaj yollamak isterim. Yani seviyoruz onları da. Bizim gibi insanlar. Yani başka da bir şey söylemiyorum yani.
Türk vatandaşlarının, Türk ülkelerinin bizim ülkemizde yaşamasından rahatsız olur muydunuz?
Olmazdım.
Başka ülkelerin, Suriye gibi.
Onlardan rahatsız olurum. Yani açıkçası. <chuckles>
Peki şöyle son bir şey soracağım size. Bu Türk kardeşlerimize, Türk ülkelerine ne söylemek istersiniz? Ne mesaj iletmek istersiniz?
Ah. Hepsinin bayramı kutlu olsun diyeyim. İnşallah barış içinde, sağlık içinde, mutluluk içinde hep birlikte kardeşçe yaşayalım.
Özbekistan'ı nasıl bilirsin abi?
Hiçbir bilgim yok. Hiç yurt dışı çıkmışlığım yok yani.
O da Türk devleti. Türkiye'de yaşamalarında senin için bir mahsuru var mı abi?
Yok, hayır.
Yok.
Yani ülkemiz gayet e, büyük, herkese yetebilecek büyüklükte, e, herkesin ihtiyacını karşılayacak derecede diye düşünüyorum.
Suriyelilerin var mı abi?
Şu anda e, onların tartışılır. Neden tartışılır? Gerçekten yurtlarında yaşayamadıkları için buraya gelenler de var. E, burada yurtlarından daha iyi yaşadıklarını düşündükleri için gelenler de var. O yüzden de tartışılır bu konu.
Son bir sorum olacak. Bu Türk kardeşlerimize, Türk devletlerine ne mesaj iletmek istersin abi?
Türkiye her daim arkalarındadır.
Özbekistanlıların Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı, bir mahsuru var mı?
Yok, kesinlikle yok. Bugün nasıl Afganistanlılar yaşıyorsa, Suriyeliler yaşıyorsa onların da yaşamasında sıkıntı yok. Sonuçta bu dünyadaki bütün insanlar göçebe yani. Kimse burası benim yurdum, benim vatanım böyle bir şey yok. Herkesin her yerde yaşama hakkı vardır yani.
Suriyelilerin bir sıkıntısı var mı abi?
Abi bizim içimizde ne kadar kötü insan varsa onların içinde de o kadar kötü insan var. Yani Suriyeliler şunu yaptı, bunu yaptı deyip onları öteleyemeyiz. Tabii ki yani bir doku bozulması oldu yani. Sonuçta e, toplumun bir dokusu bozuldu ister istemez. E, çok aşırı bir göç olayından dolayı toplumun biraz şey bozuldu ama zamanla
Peki Özbekistan bu şekilde gelseydi abi, Suriyeliler kadar bozar mıydı toplumu?
zannetmiyorum. Yani Suriyelilerin ahlakıyla bizim e, milletimizin ahlakı pek birbirine uyuşmuyor. Onlar çok fazla böyle zevke ve zevkine ve keyfine düşkün bir millet. Yani onların e, Suriyelilerin biraz daha barbar bir yapısı var diyeyim yani.
Son olarak Türk devletlerinden kardeşlerimiz sizi izleyecekler, ne mesaj iletmek istersiniz?
Hepsine selamlar yolluyorum. Bulundukları bölgelerde e, birbirlerine sahip çıksınlar yani.
Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan gibi, bunun gibi bu tarz yani.
Gibi. Şimdi şöyle bir sorum olacak abi. Özbekistanlı Türk vatandaşlarının burada yaşamalarında sence bir sıkıntı var mı abi?
Bence yok. Suriyeliler varsa onlar da bulunsunlar.
Suriyelilerin yaşamasında var mı abi?
Ya Suriyelilerin yaşamasında bence var. Ya benim fikirlerime göre var, yani düşüncelerime göre var. E, kendi halkın, e, kendi halkının geçimi zorken, ekonomi bozukken onların burada olması benim için yani uygun değil.
Ama Türk kardeşlerimiz olsa bir sıkıntı olmazdı diyorsun.
Ya bir sıkıntı olmazdı değil. Ya olmasın tercih ederim yani.
Son bir sorum abi. Bu Türk vatandaşlarına, Türk ülkelerine ne mesaj iletmek istersin? İzleyecekler seni.
Vallahi hepsini ben e, şahsi olarak ben hepsini seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Yani oralarda hatta Türkiye'nin Türkiye'de destek oluyor. E, bir olay olduğu zaman tabii üzülüyoruz. Geçen mesela Azerbaycan'da oldu. Ermenistan'la problemler yaşadılar. Onlar güvende. Bize güvensinler yani. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk Devleti'ne güvensinler. Onlar bizim kardeşimiz. Ne diyelim?
Bir soru daha ekliyorum. Turan Birliği'ni biliyor musun abi?
Turan Birliği'ni duydum, evet, Türk Birliği olması lazım.
Türk devletlerinin birleşmesi. İster miydin abi böyle bir şey?
Birliği, evet. İsterim, niye istemeyeyim ki? Ben isterim yani.
Özbekistan'ı nasıl bilirsin?
Ee, Özbekistan'ı e, kardeşimiz olarak biliyorum, kardeş ülke olarak biliyorum. E, hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim ama e, duygularımız iyi yönde yani seviyoruz onları.
Bildiğin Türk devletlerini sayabilir misin abi?
Özbekistan, Azerbaycan, Tacikistan, Kırgızistan. E,
Biliyorsun ama hatırlayamıyorsun anladığım kadarıyla.
evet, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin isimlerini biliyorum aslında.
Şöyle bir sorum olacak. Şöyle bir sorum olacak. Özbekistanlı vatandaşların Türkiye'de yaşamalarında senin için bir sıkıntı var mı abi?
Tabii ki yok. Hayır, tabii ki.
Suriye'nin var mı?
E, tabii ki yok. A, tabii ki yok. E, yok yani.
Suriyeliler bizim kardeşlerimiz. Ben eee, e, kesinlikle bizle beraber yaşamalarını e, asla e, yadırgamıyorum. Onların e, ülkelerinden sıkıntıları olduğundan dolayı bizim onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü onlar da Müslüman insanlar, bizim kardeşlerimiz. E, diğer ülkelerden insanlar nasıl bizim e, ülkemize geliyorsalar onlar da gelmeliler diye düşünüyorum.
Peki Turan Birliği'nin kurulmasını ister miydiniz abi? Böyle bir taraftarlığınız var mı?
Eee, Turan Birliği tabii ki eee, bizim eee, tarihteki en büyük idealimizdir. Eee, tabii ki çok isteriz ve bunun olabileceğini ümit ediyoruz. Eee, olabileceğini düşünüyoruz. Yani şartların oluştuğunu inanıyorum.
Son olarak Türk kardeşlerimiz izleyecekler sizi Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan. Ne iletmek istersiniz abi?
Onları çok seviyoruz. Eee, onlarla gerçekten birlikteyiz. Eee, en son Türkiye'nin Azerbaycan'a yönelik bu Ermenistan'la olan sorununda gördüğünüz gibi ülkemizde eee, kardeşlerimize çok sahip çıktı. Eee, gerçekten duygularımız, düşüncelerimiz onlarla beraber kendilerimizden asla ayırt etmiyoruz. Eee, aynı milletiz. Yani düşün, duygumuz ve düşüncemiz budur.
Evet, Özbekleri çok seviyoruz. Sizleri ülkemize bekliyoruz. Sizinle e, iyi birliktelik kurmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım.
Özbek zaten özü belli.
Türkler.
Bizim, bizim milletimiz yani.
Peki Özbekistanlı vatandaşların Türkiye'de yaşamasını ister miydin abi?
Vallahi ona e, devlet karar verir.
Sen kendi fikrini söyleyeceksin.
Ben kendi fikrime kalırsa beni aşar. Onun için benim fikrim devlete bakar. Devlet okey derse biz de arkasındayız.
Suriye için ne düşünüyorsun abi?
He- Hepsi için geçerli.
Macit Gencan.
Macit abi, Özbekistan'ı bilir misin?
Özbekistan'a gitmedim ama bilmez olur muyum? Türkiye devletlerinin hepsini biliyorum. <clears throat>
Sayabilir misin abi?
Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, e, Afganistan, o da Türk zaten. Uyguristan, o ona Sincan Uygur'u özel.
Kırgızistan, eyvallah. Peki şöyle bir sorum olacak abi. Özbekistan Türkiye'de, yani Özbekistan vatandaşları Türkiye'de yaşasa senin için bir sıkıntı var mı?
Ha şöyle diyeyim, acaba e, onların örf adetleri bize ters mi, bizim düzenimizi bozar mı, bozmaz mı? O var ama onlara dikkat etmek lazım. E, nasıl ki bizim şimdi Almanya'ya vatandaşlarım gidince Almanlar güzelce bir dilini öğretiyor.
Bilmem kendi örf ve adetlerini bizimkiler öğretiyorsa biz de onları bir eğitimden geçirirsek mesele yok. Yani bir e, Suriyelilere kapımızı açıyorsak biz önce Türkiye devletlerine kapımızı açmamız lazım. Araplar bize hiç uymuyor.
Bize <clears throat> örfü adeti bize uygun değil midir abi zaten Türkiye devletleri?
Hayır. Bazılarının yani uygun olmayabiliyor. Onu demek istiyorum. Şimdi e, ne diyeyim, demoralize olmuş olanlar var. Onu kastediyorum.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Hani bir cumhuriyet onlara ters gelir mi gelmez mi? O yönden söylüyorum. Şimdi biz cumhuriyetle yönetiliyoruz ya.
Evet.
O yönünü söyledim.
Peki e, Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Var tabii, olmaz olur mu?
Böyle bir şeyin olmasını ister misin?
Hem de geç bile kaldı. Geç bile kaldı ama birbirlerini yemeden dış güçlerin birbirlerine düşman etmesini ders almaları gerekir. Çinlileri nasıl ki böldü, parçaladı, kendi hegemonyası altına aldıysa bin sene önce Göktürkleri, koskocaman imparatorluğu, onu Türk dünyasının örnek alması gerekir.
Son olarak abi seni izleyecekler. Türk kardeşlerimize ne iletmek istersin?
Türk kardeşlerimize akıllı olmalarını, birlik ve beraberlik içinde olmalarını, ne mutlu Türk'üm diyene bilmelerini istiyorum.
Abi Özbekistan'ı bilir misin?
Duymuşluğum var.
Nasıl bilirsin?
İyi. Yani bildiğim kadarıyla Müslüman bir ülke.
Türk devleti aynı zamanda abi.
Evet, evet.
Peki şöyle bir sorum olacak. Özbekistanların Türkiye'de yaşamasında senin için bir mahsur olur muydu abi?
Aşağı yukarı her ülke, dünya ülkelerinde Türkiye'de yaşayan var. Yani herkes kendine göre örf adetlerini normal olarak yaşıyor. Kısıtlama yok. Gayet güzel bir şey yani.
Suriyeliler için sence bir sıkıntı var mı abi?
Suriye'nin e, genelinde yok ama içlerinde var. Hani iyi niyetli insana da var, kötü niyetli insana da var.
Peki Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Duymadım.
Türk devletlerinin birleşmesiyle ilgili bir olay. İster miydin abi Türk devletlerinin birleşmesini?
Zaten sonunda öyle olacak. Osmanlı nasıldı eskiden? Yakında o da, o da olacak inşallah.
Son olarak iletmek istediğim bir mesaj var mıdır abi? İzleyecekler seni o Türk kardeşlerimiz.
Fark etmez. Yani insan insan gibi davranırsa karşındaki insan gibi davranır. İyi niyet. Başka bir şey değil.
Yok canım, ne mahsur olabilir? Tabii ki gelsinler.
Peki Suriyelilerin gelmesinde bir mahsur var mı abi?
Onlar da yok mahsur gelebilir. Benim görüşüm o.
Hangisini tercih ederdin abi?
Ya ben tercih ederim. Hepsi Müslüman olduğu için hepsi gelebilir. Fark etmez benim için.
Bir sıkıntısı yok diyorsun.
Yok, hiçbir sıkıntısı yok.
Peki Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Yani Türkiye Cumhuriyetleri olduğunu biliyorum.
Birleşmesiyle alakalı. İster miydin Türk devletlerinin birleşmesini?
Tabii canım. Tabii canım. Avrupa Birliği birleşiyor. Biz niye birleşmeyelim?
Yani keşke biz de birleşsek.
Tabii tabii.
Son olarak iletmek istediğim bir mesaj var mıdır abi bu devletlerdeki Türk kardeşlerimize?
Ya İnşallah hepsi birleşir. Başka çıkış yolu yok zaten.